Abdulaziz. Abdulaziz. Eee yes. E, Tayland'da kıy Müslümanlardan biri eken bürünç bilen dem yumurta satya. Evet. Ay, yeah, ha washlardan goş beriyan şular yali eğer 2 tan yumurta olsa zaten 45'ten bir yumurta olsa da nemeden 20'den Tayland Müslümanlarından ve Tayland'da 8 Müslüman eken. Men şu at birinci yerek ve berde Metçiden bari ken şular masku demek inglesi metçi demek. I have the sorry it is a pet problem. You must Aa, go. Okay. Gir snat gidilyanı var köy ya. <laughs> Ve zat ya berde musulman gıllara madya yönü hani e, kapanmakları zat değerli ya hicap yakmakları zorunlu değerli hani islaga göre diye şundan men ne malım 20 baktı bir yumurta kolu birinci alım olun olsa aradı zat deyip Ee, Müslüman mı deyip sonra diye. Eee thank you so much. Abdulaziz. Nice, yeah, yes, nice to meet you. Nice to meet Nice yes. uh, to you. Şöyle, e, yerine gidip var ya. Hayran aldım e, Berde Müslüman restoranı varken halal ya adam Ben beri kerun gelen ne <laughs> sebebi Tayland'da halal da ne men tapmak kıyın. sebebi çocuk ondan son her koşuyorlar belli değil çocuğun ya adam ondan son hmm. kitayda gelmeceler de o tür şöyle metit varken madika Masko. Laravel meccit der varken. Çeyle. You Muslim? Muslim, assalamu alaikum. Assalamu Muslim mı? Yes. Ayo. Türkmenistan. Huh? Türkmenistan. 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 Oh. You also Muslim, right? And no, uh, we country. My country. okay, uh, I explain you. Mecidin yanında <laughs> günü. Müslüman okullar eken. Şu gelin acelere Müslüman eken. Yes. Yes. Oh, Müslüman okullar eken. Şu vakit hayranı aldım. Sevavi. Yüzde sekizi Müslüman eken. Halal pişiriyorlar. <laughs> Oysa men. Yaman aga, adi yaman eken, maga musulmanlar var adada da atlar aydip berdi. thank you so much. Ha, yes, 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 fotoğraf. Ah, sorry. Yanki yaman aga gova ken, gurlaştı, o ki ki yüz vermediken. Yani beyenyen bile makberdi de musulmanların bağ olmağına, ümmetçiydin bağ olmasına beyenyen, Gelseniz yardımınız da bolsun. Ramazan ayında mutlu har veriyene yani. akşam orada da. Yani. Oh, thank you so much. Kapınca. Aleyküm selam. Al. Al. Thank you. Thank you. Adam ayıttıyız. Değer de musulmanlar var deyip. Valla doğum <laughs> yüzüm biraz yanıktır. Biraz belli. <laughs> Değer de akıllara meyhaşlar yan. Kapkara olup. Orla temamız olan. Yankı Müslüman yerden kayıttık. Oğlum durun ya. E üstüm üstüme Ya e, adam seret. Yöre böyle var da durman geç diyorlar. Vay be. <laughs> Şeyle ba da var yani. E, Malazya'da işlaptım. Gönüllü olup. Şu an kıyalı gönüllü olup işlemek isteyen. Biraz günün doğamına 4 saat 5 saat işlap veriyen. Olursan sana kalacak yerine har veriyen. Şolar yağlayıp. işlevleyen um, e, iki san program muamen ki work away dip biri Felix work paper e, men kayıt dolanım giriş yapanım daken, ken iş yoken olara taşırdım, birine taşırdım beyleklere amna e, narman del de işte İngilizce gerekti diye onsa İngilizcem yok programman sülenlerle son konumunu locationını görüp sonra vara gittiyen sonra birine gittim sonra Olam zat diýdi inglizçe, bilmegiň gerek diýdi. Näme inglizçe? Ha, oh, aýagyna. Näme, ýer şaharynyň zadyny etdiripdir dögmesine. Şolar ýaly. Yani, Indi ikinji ýer görmäne barýan. Yani. Bu, bu motorlary. Hem işläp hem gezip görmek isleyen bärini paýtat dolan üçin. Onuň üçin bärden gelen yani, ikinji ýerem göreýin, eger bolsa, e, iki hepde şu taýdy işlemekçi. Şu an yankı gelen hostelimin kapitalına park var parka geldim. Tam durlar şöyle. Katıboğu ya. Ol övre Şu övre diyençi. Benim katına samkam. Baby, O ikinci hostele de soradım, gerek mi deyip yok dedi. Ben hem ha he, bol dedim, kayttım. Kız oldu, oturmadım. Laban koktu, tapman kıyneken. Yani bilmedim. Vay yaman go utant et diyalar. Gar <laughs> yadım, deyilik ya üç presen. Ve ıyla kayttisi mehile kıyneli ama. Otuz mınt göremeli yana. Pırvada belki işte, yollar ya bilmedim. o yok var. Öyle yaman gül ki beni. <laughs> e, tapmadım belki yine daha da başla sahramak da böyle belki banka otomelan izma. Bu atı şey tapmadım. Ne var? Düne kayır birazcık yerine nahara vermek. Kulplanıp daryadı %3'ü aldı. Gelin makaya yovar ayın. Bay bay. Ne salam. Yana bir hostellen gidip baryan. Öyle. Funkam. Bakma funkam bram. Şu var. Göksel abi bana o gitti. Yana birim var. İki saniyim var. Olurum. Zade veren. Çağalara hani önden çıksa. Onun için Ve düğünüm geldim zar yardım yoktu günü 3'tü yarım saatlik yolu baktım location'a google maps'ten baktım yardımda sakladım şeyle gitmeli şeyle gitmeli ondan sonra Berike Kırnaş Hanım'dan sonra yine bir yerinden sordum yarım saatlik yol yörek geldim zar yoktu son kalan yerim ölközey'in dairem bir üç köşk daha dediktirler yani hiçim yok adem yok giremizde de whatsapp'tan yazdık havarlaştık kodu şu yerden iyi verdi çıkmamıza da şu taydan daha detaylı adam yüzünü görmedik. <laughs> dine internetten girişimiz çıkışımız vaat ettik. Galyan her markadan giyiniz. Şimdi bari ona karşı oda oğlan gibi karşı galya. Şimdi gidecek yerim dine kızlar için sebebi Gizlan odasını almak isteyen oğlanın odasını köplen, şu oğlanlar olaya ya gizlar köp olaya bilip bulanak. Onun için biraz özme anamlı yerde kalmak isteyen hem katı kılmadan 186 baht booking.com'dan internetten en para bilen buran edecek şeyle bu halin yerin görküzün şöyle bir tayya çırıp duruyonuz yani yok ee, yani üst kaptarla kalim giyiniş goi narman işte zat kapsül otel emengliye narman goi deyincarlı mukladim şunları yali genel gorkuzun şeylerak Ve üçüncü katta şöyle koşmam Şu gün ben Bangkok'ta ne için günüm limon tree'de aldım. Ondan sonra ıı, laser clear'de li aldım. Ondan sonra o gizden yanına burada burada ve beşinci günüm ve beş günün içinde beş tane hostel, üç köşe, üç köşe hostellerde aldım. Yani <laughs> Ardan ip gittim, zahat ettim. Ervetlerine de aldım, narman mıraklarına da almış ama içinde en narman ifi. Çok iyi var odası, duşama gidip bariyan şu vakit. Ardan Hostele barıp koçlarım koyanımdan son yağmur ile kabatlaştık ve uzak gün vakit geçirdik. Ondan son yağmur Tayland'ın demir kazana tarap yola çıktı. Bay <laughs> bay, iyi yolculuklar. Postele gelenimden son Fransiyalı gıyılarla tanış oldum. Otoğda 5 kişi galiyadık, 4 kişi Fransiyalı. Berden Fransiyalıların nehir gezmeyeni govur yani hem gök plus. <laughs> Elbette menem Fransuz govur yani aydın mı aydık vermeklerini haiş ettim. tirlige dinmeyene çıktım. On bakta tamam var eken. Kokon adam kırk bakta eken. Şundan alalım tamamını verelim. Tamam, kaç bu var? Şöyle kevri yerlerde, köçelerde, şunları al arzan. Dağıtları satyalar kapatıyor yani. Esası Tayland'dır köçe. Köçe Naharları gölgönümleri aradan o ya restoranın kıdan da attın. Anya! de yavanla aşıca. Şu an yine Müslümanların Gazakyan yerine ondan aldım 50 baht. Şöyle tane yağlı verdi. 50 bahta. ara Müslüman olan için arkayı nip bolya. İyi hmm. o türlü Yine mango o kendi Bunlar yine Düz yerine şekerli olan yağları kaplanır. Yani şekerli, şu hamsa da şekerli. Dün restorana gittim. Sağ üstünde, Ne, dudiyarın e şeker var. Dört tane verdi. Bu tadı ya sabote. Doğal mı? Daha ilerici, şöyle ne ay Teknoloji, teknoloji, teknoloji. Aç dedin Wow.

Patayı yumurtka bilen hemen top. Yine koy kendra koy Dostlar, Patay Tayland'ın meşhur naharlarının biri. İsteseniz tavuklu, yumurtkalı, vejeteryan ya da deniz önümleri bilen yasap eriyalar. Eğer bir gün Tayland'a gelseniz, hükmane suratı Pattay'ın ilk görmeniz masahat veriyan sebebi, men gaty kän iýdim, gaty gowwerdim, towuklu patai, towukly we yumurtgaly pataiyny kän iýdim we gaty gowwerdim. Eger bir aylanmana aýlanmana gelseňiz, hökman görüm men barlygymdan geçdi, Türkmenistanyň palawy ýaly, hem patai sy meşhur. şu an zat Michel'in yıldızını alan restorana gidip var ya. Fransızlı çoğuralım. Şu an var ya. Gitsen geliydiler benim. Ayıplarına düşüp aran. Şu L'Oreal'ı e, Budistlerin vada tanası var eken. Şu tovadan. Hello my friends. I, I speak for you in English but I'm French girl. Yes. And enjoy oh, your trip. Thank you. Thank you. <laughs> this yes. Yes, yeah, yeah, famous. This girl is very famous in YouTube. Yes. And it's... it's so good, girl. <laughs> Thank you. Hello. I'm from Brazil. Yes. <laughs> Thank you. Hello. Hello. And... <laughs> hello. Fransa'dan 50 yaşında Louis'in hecesi. Aylan bana getirdiler. We are go so fast Şuları <laughs> al patayı mene geldik Bahalar <laughs> katıgım var Tavuklu daha diyecek kolum olayım katıgım var Wow Bari <laughs> <teremişey> bir <laughs> one star, one star, ja yeah, of Michelin. Oh, okay. Crazy, look, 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 look. Yeah, ah, yes. Michelin, je leeft er een halve tur, je een Şöyle. Kıma tohuplayacaktım. O 220 diye. Neyi vejeteryan? Neyi ben düşündüm. planladım. Çünkü vejeteryan ne açıdı? 105. Böyle ki tohutan o şrimpli, krabli, onu hiç bilmeyen. Suğlar var. Dur yani ilk görsem kam. <laughs> Şimdi ilk görsem öyle de. <laughs> Şöyle, bermiş elin yıldızını alan son, kendi adam el yani kendi ve bir fark verdik, için ekler çıktı, bir karışatıyoruz, yer yok, okay. içinden tevavir. İçinden ekler, hem karışatıyoruz, çıkken çalar, bu, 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 içi şöyle. Şuları aldı getirdiler pakana haregettiler görkdedim ve tayakta yemeğine öğrenip başladım. <gülüyor> <gülüyor> ah Şu da hatta şerde görkdedim. Brazil'da jumps sargadı. Good. First time. <laughs> I can't really describe what is it It's crab, I guess. Just... Crab? Crab? actually an amateur. It's good actually. Yeah? I think it's crabby. <laughs> oh, that's yes. oh, crab, that's naming the yeah

Like this? Yes. Uh -huh. Thank you. Thank, Thank you. you. Yeah. Chicken yeah. chicken. Yeah. Thank you. Oh, and the boy. Wow. The oh, beautiful. Yes. It's good? Yeah. It's good? Uh, I think. <laughs> just give it the flavor. We Talk with that. I take It's just too added. It doesn't really have a taste by itself. I think it's just, it. it's really kind of yeah. can just like yeah. some... <laughs> Banan diye açma ne el bananlığı ne bilmez misin? How görevli. Bir influence if you start the dish uh, not in the same time or about the same level. part time gelme de It's not good. It's not political. Uh, it's, <laughs> not yeah, it's not polite. Yeah, it's <laughs> polite. Okay, okay my country no problem. Time. You can, go, you uh... can eat. Yes. <laughs> Yes you eat the planet. Men Pad Thai, gelmedi ne, harım gelmedi, olinmedi, diğerler biz diye. Şundan sonra. Prasada iyi verler ya. Böyle ki ne har geliyancam, problem yok. İyi fler seni zeyim. Şualt, menim geldi. duruyor,

40 baksa daha da katılıyor. Yönü değerli de artık. Her saat şey var. Ne harika yürüyen. Bu meyve. Ve Her adım için. kendiler? Tamamını böyle. Namus'u yıldız alan yerinde. Oh. I'm like bebeğim baby. Oh. Bu çok iyi. Yaptın Very good. Yeah, very, good. Mm -hmm. very, <laughs> very good very good and you very good very good yes very good yeah. um, i I eat food street market no then so very good ah. better this better yeah, ah, yeah. yes in I was um, what I What's the food in your country? What's the food in your country? Follow. Follow. You have a of Yes. Rice and beef. Rice and beef? Yes. Rice and beef and carrot, and onion. Yes, it's good. Yes, very good. What do you eat for breakfast? Mm. Breakfast? Um, yeah. Rice as well? Yes. No. Bread, bread, bread and uh, jam. Lunch and lunch and... Lunch. Yes? Yes? Power <laughs> de